dört Ekim'de Adana'da çıkan yangın sırasında polis motosikletli bir şüpheliyi takibe aldı. Kovalamaca sonucu yakalanan zanlının motosikletinde bir şişe benzin ve kibrit bulundu. Zanlı emniyetin sıkı takibiyle yangın sönmeden yakalandı.
Adana'da Dörtler mevkiinde orman yangını çıktı. Helikopter havadan müdahale ediyor ama o sırada bir gelişme yaşandı. Orman yangını çıkardığı şüphesiyle bir kişi gözaltına alındı.
Adana Emniyeti Çukurova ilçesinde son günlerde birbirine yakın bölgelerde yangın çıkması üzerine çalışma başlattı. İki hafta boyunca bölgenin farklı noktalarında çıkan orman yangınları özel bir ekiple takibe alındı. Bir yandan güvenlik kamerası kayıtları incelendi, bir yandan da devriyeler sıkılaştırıldı. dört Ekim'deki yangın sonrası devriye atan ekipler bir motosikletlinin hareketlerinden şüphelendi. Durdurulmak istenen motosiklet sürücüsü kovalamacının ardından yakalandı.
Adana'da peş peşe çıkan orman yangınları sonrasında motosikletli bir zanlı gözaltına alınmıştı ki motosikletinin teker izleri hala olay yerinde duruyor.